Merhaba arkadaşlar, Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, bildirim zillerini açarsanız sevinirim. Ayrıca kanalımızda 5. sınıf Kur'an-ı Kerim, Arapça, Din Kültürü ve Peygamberimizin Hayatı dersleri ilgili örnek yazılı sınav sorularında bulabilirsiniz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerinde X işareti koyarak belirtiniz. Cümleler var, ifadeler var. Şimdi bakalım. Peygamber Efendimizin doğduğu gün anısına kutladığımız kandil Mevlid kandilidir. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Allah'ın varlığı ve birliği Kur'an'ın konuları arasındadır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Kendi inancımızdan olanlara karşı daha adaletli davranmalıyız. Bu ifade yanlış. Sadece kendi inancımızdan değil, tüm insanlara karşı dil, din, ırk ayrımı yapmadan tüm insanlara karşı adaletli davranmalıyız. Cumhuriyet Bayramı dini bayramlarımızdandır. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı dini bayramlarımızdan birisi değildir. Milli bayramlarımızdandır arkadaşlar. Sevinçler paylaşıldıkça çoğalır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. 5 vakit namaz Kadir Gecesi'nde farz kılındı. Bu ifademiz yanlış arkadaşlar. Miraç gecesinde farz kılınıyordu arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Miraç'a çıktığında 5 vakit namaz farz kılınmıştı. Hastaları ziyaret etmeliyiz. Bu ifade de doğrudur. Peygamber Efendimiz ailesiyle ilgili konularda onlara danışırdı. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Ailesiyle ilgili konularda onlara danışırdı. Yani istişare ederdi. Kur'an-ı Kerim'de toplumsal barışı bozacak davranışlar öğütlenir. Yanlış arkadaşlar. Toplumsal barışı bozacak davranışlar yasaklanır. Bunlardan uzak durmamız emredilir. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece Kadir Gecesi'dir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Kadir Suresine geçer. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnehu fî leyletil kadr. Şüphesiz ki biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. İndirmeye başladık diyor arkadaşlar. Cevaplarımız bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz videoyu. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen kavramları doğru olanlar ile eşleştiriniz. Numarasını yuvarlak içine yazınız. Şimdi İstiklal Marşı'nın şairi, vatan için savaşırken ölen, bağımsızlığımızın sembolü, vatanımıza karşı görevimiz, gazi unvanı verilen ilimiz. Burada da şehit, askere gitmek, Antep, Mehmet Akif Ersoy, bayrak. Şimdi şehit neye deniyordu arkadaşlar? Savaşırken ölen kişiye, yani 2 numaraya arkadaşlar şehit olacak. Askere gitmek vatanımıza karşı görevimizdir. Yani 4 numara ise arkadaşlar askere gitmek vatanımıza karşı görevimizdir. Hatta şu şekilde eşleştirebiliriz.
Antep Gazi unvanı verilen ilimizdir arkadaşlar. Yani 5 numaradaki ifademiz olacak. Mehmet Akif Ersoy da arkadaşlar İstiklal Marşımızın şairidir. Yani burası da 1 numara olacak arkadaşlar. Bayrak da bağımsızlığımızın sembolü, yani 3 numaradaki ifade olacak arkadaşlar. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yapalım. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy. Vatan için savaşırken ölen kimselere şehit denir. Bağımsızlığımızın sembolü bayraktır. Vatanımıza karşı görevlerimizden biri de askere gitmek. Gazi unvanı verilen ilimiz de Gaziantep'tir arkadaşlar. Antep'tir. Evet, diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Kelimelerimize bakalım. Dua, Hazreti Adem, inanç, fitre, hatim, cuma. Allah tarihte her millete bir peygamber göndermiştir. İlk peygamber nokta noktadır. İlk peygamber arkadaşlar Hazreti Adem Aleyhisselam'da. İlk insan aynı zamanda ilk peygamber. Bir numaraya Hazreti Adem yazdık. Hatta numara verelim. 1, 2, 3, 4 ve 5 numara olsun. Kur'an İslam'ın nokta nokta esasları hususunda bilgiler verir. Bu arkadaşlar inanç. Yani 2 numaraya inanç yazacağız. Kur'an insanın nokta nokta yoluyla Allah'la aracısız iletişim kurabileceğini bildirir. Yani bu ise duadır arkadaşlar. Dua insanın Allah'la, yüce yaratıcı ile iletişim kurma biçimiydi. Aracısız bir şekilde. Çünkü biz dua ettiğimizde Allah bizim duamızı işitiyor, duyuyor arkadaşlar. Ramazan ayında zengin Müslümanların fakirlere vermeleri gereken sadakaya fitre ya da fıtır sadakası deniyor arkadaşlar. Kur'an'ı baştan sona okunup bitirilmesine hatim deniyor arkadaşlar. 5 numaraya ise hatim gelecek arkadaşlar. Çoktan seçmeli sorular var. Bunları cevaplayacağız. 1. İslam dininin ana kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kelam, B. Kur'an-ı Kerim, C. Hadis, D. İslam tarihi. İslam dininin ana kaynağı arkadaşlar, ilk kaynağımız Kur'an-ı Kerim. İkinci kaynağımız ise hadislerdir arkadaşlar. Birinci kaynağımız Kur'an-ı Kerim'dir. İslam dininin birinci kaynağı. İkinci kaynağımız ise hadistir arkadaşlar. Yani Peygamberimizin sözleri, uygulamaları, fiilleri. Bunu arkadaşlar sünnet de denir. İkinci soru. Bir gün Peygamber Efendimiz ashabıyla birlikte otururken bir cenaze geçer. Peygamberimiz hemen ayağa kalkar. Çevresindekiler geçen cenazenin bir Yahudi cenazesi olduğunu söylerler. Peygamberimiz olsun, o da bir insan değil mi diye cevap verir. Bu olay Peygamberimizin hangi yönünü gösterir? A. İnsanlara değer verdiğini, B. Danışarak iş yaptığını, C. Sabırlı oluşunu, D. Cesaretliliğini. Burada arkadaşlar Peygamberimizin insana değer verdiğini görüyoruz. Din ayrımı yapmamış. Bir Yahudi cenazesi dahi geçse ölüsüne saygı göstermiş arkadaşlar. Ayağa kalkmış. Yani insanlara değer verdiğini görüyoruz arkadaşlar.
3. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan bayramı ile ilgili değildir? Kurban keser etlerini dağıtırız. Ramazan bayramında arkadaşlar kurban kesilmez. Kurban bayramında kesilir arkadaşlar, etler dağıtılır. Bu değil arkadaşlar. Akraba ve dostları ziyaret eder bayramlaşırız. Bu ifade de var arkadaşlar. Toplumda birlik ve dayanışma bilincimiz artar. Bu da Ramazan bayramı ile ilgili. Büyüklerimizin elini öper hayır duasını alırız. Bu da Ramazan bayramı ile ilgili ama kurban keser etlerini dağıtırız ifadesi arkadaşlar. Adı üstünde Kurban bayramı ile ilgili arkadaşlar. Kurban bayramında kurban kesilir, etler dağıtılır. Dördüncü soru. İlişkilerinde karşılıklı sevgi ve saygıya önem veren bir toplumda hangi davranış görülmez? A. Yardımseverlik görülür arkadaşlar. Karşılıklı ilişkilerde sevgi saygıya önem verilen bir toplumda yardımseverlik görülür. B. Büyüklere saygı da görülür. C. Toplumsal barış. Bu da görülür. D. Bencil davranma görünmez arkadaşlar. Bencil davranma sadece kendini düşünmek, kendini ön plana atmak, her şeyde kendisi öncelikli olmak. Bu görülmez arkadaşlar. Karşılıklı sevgi ve saygıya değer veren bir toplumda bencil davranmak görünmez. 5. Dua hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Dua eden dilediğini Allah'a iletmiş olur. Doğru. Her yaşta dua edilebilir. Bu ifade doğru. Herkes kendi diliyle dua edebilir. Bu ifade doğru. İnsan ancak kendisi için dua edebilir. Hayır arkadaşlar. Kendimiz için, annemiz, babamız için, bütün insanlar için dua edebiliriz. Kur'an'da zaten birçok dua örneği var. Rabbena firli ve li valideyyi ve lil müminine yevme yekumul hesab. Ey Rabbimiz, amellerin hesaba çekileceği gün beni, anama, babama, bütün inananları bağışla. Ne yapıyoruz? Kendimize, annemize, babamıza ve inananlara dua etmiş oluruz arkadaşlar. Yani sadece kendimiz için dua etmeyeceğiz arkadaşlar. 6. Müslümanların topluca namaz kılmaları farz olan gün aşağıdakilerden hangisidir? A. Perşembe, B. Cuma, C. Cumartesi, D. Pazar. Bu arkadaşlar Cuma günü Cuma namazı vardır arkadaşlar. Cuma günü Cuma namazı Müslümanlar topluca kılar. Tek başına kılmaz arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar Müslümanların topluca namaz kılmaları farz olduğu gün Cuma günüdür arkadaşlar. 7. İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik yani yaratan Allah bilir. Yukarıdaki atasözünde anlatılmak istenen nedir? İyilik yapayım dersin, başına iş alırsın. Bu değil arkadaşlar. Tuttuğumuz balıkları denize atmalıyız. Bu da değil. Allah yapılan hiçbir iyiliği boşa çıkarmaz. Evet arkadaşlar bu. Yani iyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir. Onu yani Allah biliyor. Yaptığımız iyilikleri insanlar ya da herhangi bir şey bilmese bile değerini Allah biliyor ve onu boşa çıkarmaz arkadaşlar. B, D. İnsanlar yapılan iyiliklerin kıymetini bilmezler. Bunu tam anlatmak istemiyorum. Burada anlatmak istenen şey atasözü arkadaşlar. Atasözü anlatılmak istenen şey Bizim iyilik yapmamız lazım. Bir işe yapmamız lazım. Bunu iyiliği yap denize at. Kimseye şey yapma yani. Bunu balık bilmezse Allah bilir yani. Allah yapılan hiçbir iyiliğimizi boşa çıkarmaz. Bunun karşılığını bize ne yapacaktır Allah Teala? Gösterecektir ahirette. 8. İmamın cuma ve bayram hutbelerinde konuşmasında kullandığı yüksekçe merdivenli yere ne denir arkadaşlar? A. Minber, B. Şadırven, C. Vaaz kürsüsü, D. Kubbe. Bu arkadaşlar minberdir. Cuma ve bayram namazlarında imam minbere çıkar. Burada hutbe okunur arkadaşlar. Konuşmalar yapılır. Dini konuşmalar yapılır. Burada arkadaşlar imamın hutbe okuduğu yere minber deniyor arkadaşlar. Mihrap var. Mihrap da imamın namaz kıldırdığı yerde arkadaşlar. Şadırvan Müslümanların caminin etrafında bulunan abdest aldığı yerde arkadaşlar. Vaaz kürsüsü vaaz verilen yer. Kubbe de camilerin üzerindeki böyle şey gibi, nasıl diyeyim, şapka gibi şu şekilde diyelim. Mesela bu cami olsun. Şu da kubbe arkadaşlar. Şunlar, bunlar ise kubbe deniyor. 9. sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki ayetlerden hangisi orucun farz olduğuna işaret eder? Kur'an'ın kendisinde indirildiği aydır. Öyleyse kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Burada arkadaşlar orucun farz olduğuna işaret var. Kur'an'ın kendisine indirildiği aydır. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an diyor ayette. Yani o ay ki Ramazan ayı ki Kur'an'ın kendisine indirildiği aydır. Öyleyse kim bu aya ulaşırsa oruç tutsun. Yani orucun farz olduğuyla ilgili arkadaşlar. Buna işaret var. Hamd alemler Rabbi Allah içindir. Bunda oruçta işaret yok. De ki o Allah tektir. D. Rabbim fil sahiplerine ne yarattığı görmeden. Bunlarda oruçla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Ama A şıkkında burada oruca işaret var. Orucun farz olduğuna. 10. Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna en hayırlı olandır. Aşağıda verilen davranışlardan hangisini yapan kişi yukarıdaki hadise göre hayırlı bir komşu sayılmaz? Komşularına yardım eden kişi sayılır. Hayırlı bir komşu sayılır. Komşularına güler yüz gösteren kişi de hayırlı bir komşu sayılır. Komşularıyla muhatap olmayan, onlara değer vermeyen, onlarla konuşmayan kişi hayırlı bir komşu sayılmaz arkadaşlar. Muhatap olmamız lazım. Onlarla dertlerini, sıkıntılarını dinlememiz lazım. Peygamberimiz ne diyor? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Onun halvatını soracağız. Bir ihtiyacı var mı soracağız, öğreneceğiz. Gerekli yardımları yapacağız arkadaşlar. Komşular ziyaret eden kişi de hayırlı komşudur ama komşularıyla muhatap olmayan, selam dahi vermeyen kişi hayırlı bir komşu değildir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna da basarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum arkadaşlar.